İddia edilen Ergenekon iddianamesi ek delil klasöründe çıkan skandal bir belge masonların Türkiye ve Müslümanlar üzerine karanlık planlarını açıkça ortaya koyuyor diyor. Bakın diyor ki Müslüman cemaatlere ve masonluk aleyhinde yazı yazan yazarlara karşı diyor bir sindirme politikası izlensin diyor. Bakın iddia edilen Ergenekon örgütünün dosyasında, yani bu polisin tespit ettiği evrakların içerisinde çıkıyor.
Evet.
Benim özelliğim ne? Masonlara karşı mücadele etmem. Darwinist'e karşı mücadele etmem.
Maşallah.
Masonların aldığı karar ne? Masonlara karşı mücadele eden kişileri diyor sindirin.
Mücadele edenler. Evet.
Etkisiz hale getirin. Yabancı dergiler ne yapmaya çalışıyorlar?
Evet. Bunu yapmaya çalışıyor.
Yerli basının bir kısmını yapmaya çalışıyor.
Bunu yapmaya çalışıyor inşallah.
Yani akıllıca bakan bir insan bu tabloyu çok açık görüyor. Yani karmaşık, kapalı, anlaşılmaz bir şey yok.
Evet.
Ama Allah'ın gücünü, Allah'ın kaderini hesaplayamıyorlar masonlar. Yani zannediyorlar ki biz bağımsızız, istediğimiz gibi hareket ederiz. Daha sen babandan babandan doğmadan, daha annesi onun değil mi böyle beşiğini sallarken onun yapacakları zaten belli. Yani o müstakil bir şey yaptığını zannediyor.
İnşallah.
Ya bizlerin de karşılaşacağımız olaylar daha dedemizin dedesi doğmadan belli.
İnşallah.
Yani
İnşallah.